Arabaları seviyor ama nasıl yapıldıklarını bilmiyorsanız bu video tam size göre. Audi'nin perde arkasına bir göz atalım. İlk olarak tasarım stüdyosu. Burası fikirlerin şık ve modern modellere dönüştüğü yer. Sırada prototip oluşturma var. Mühendisler her detayı kontrol etmek için gerçek boyutlu modeller yaratırlar. Tasarımdan memnun musunuz? Harika. Şimdi fabrika katına geçelim. Fabrikada robotlar ve insanlar birlikte çalışıyor. Robotlar ağır kaldırma ve hassas işleri hallediyor. İnsanlar ise her şeyin Audi'nin yüksek standartlarını karşıladığından emin oluyor. Kaynak, boyama ve montaj, her adım çok önemli. Son olarak kalite kontrol ekibi devreye giriyor. Her aracı kusursuz çalıştığından emin olmak için test ediyorlar. Ve işte karşınızda. Konseptten yola çıkmaya bir Audi böyle yapılıyor. Direksiyonu tutmaya hazır mısınız? İzlediğiniz için teşekkürler. Otomotiv harikalarına dair daha fazla bilgi için beğenmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.